Bizi daha düzenli ve daha akıllı yapacak 6 alışkanlık. Planlı olmak, günümüzü, haftamızı ve hayatımızı planlamak, ana hatları ile planımıza sadık kalmak. Zihnimizdeki fikirleri mutlaka not almak, zaman zaman aldığımız notları okumak ve gerekirse revize etmek. İhtiyacımız olduğunda mutlaka uzmanından yardım almak, fikir almaktan, sormaktan çekinmemek. Bize faydalı ve nitelikli sosyal platformları takip etmek ve yeni şeyler öğrenmeye önem vermek. Faydasız ve önemsiz konularla gereğinden fazla ilgilenmemek. Atacağımız adımları mutlaka ailemizle yeteri kadar konuşmak ve birlikte hareket etmek. Çıkabilecek olumsuzluklara da birlikte göğüs germek.